İyi akşamlar, Ekonomik Görünüm'e hoş geldiniz. Her pazartesi olduğu gibi çok sevgili Abdurrahman Yıldırım ve Tevfik Eraslan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün kabine toplantısı sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan reel sektöre müjde verdi efendim. O yüzden iyi haberle başlıyoruz bugün yayınımıza. İmalat sanayine yönelik 100 milyar liralık finansman paketini devreye alacaklarını söyledi. Arkadaşlarım kısa bir bölümü Sayın Erdoğan'ın açıklamalarından kesmiş. Önce onu izleyelim, ondan sonra üzerine konuşacağız.
İstihdam koruma programında istihdam başına aylık 3500 liralık desteğin müjdesini vermiştik. Şimdi de imalat sanayi işletmelerimizin finansmana erişimde yaşadıkları zorlukları hafifletecek yeni bir müjdeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Tüm imalat sanayi işletmelerine açık 100 milyar lira büyüklüğünde uygun koşullu bir finansman paketini devreye alıyoruz.
Dedik ki konunun muhatabına da soralım. Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Sayın Ayhan Zeytinoğlu kırmadılar bizi, yayındalar. Ayhan Beyciğim iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Hande Hanım.
Teşekkür ediyorum. Sayın Erdoğan'ın müjdesini nasıl karşıladınız, nasıl değerlendiriyorsunuz? Sanayimiz açısından, reel sektör açısından bir can suyu olabilir mi, ne dersiniz?
Malumunuz Hande Hanım, bundan evvel de 25 milyarlık iki tane nefes kredisi açıklanmıştı. Tabii ki 100 milyar çok yüksek bir rakam baktığımız zaman. Ancak KOBİ sayımız da 1-2 milyon üzerinde olduğu için imalat sanayinde 1,5 milyon mertebesinde dağıtılması, yani nasıl yapılacak sayı olarak baktığımızda 100 bin tane, yani 1 milyon olsa 100 bin tane KOBİ'ye ulaşım demektir. Tabii ki çok önemli. Faiz oranı yüksek, hatta bir 10 puan da normal faizlerin altında bir istihdamı koruyana verileceğini söyleniyor. Bu tabii ki çok önemli. Çünkü şu anda hakikaten bazı işletmelerimiz durma noktasında. İnsan yoğun çalıştıran, yani işçi yoğun çalışan işletmelerde hakikaten maliyetler artık kaldırılamaz seviyeye geldi. Bazı sektörlerde de malumunuz ülkemizden başka ülkelere gidebilen firmalarımız var. Biz Kocaeli'nde daha çok ihracatımızın yüzde neredeyse 80'e yakını Avrupa'ya yapıyor bizim imalatçılarımız, ama bu destek daha çok bizlerden Yani bizim bölge gibi bölge değil ama Anadolu'nun içindeki sıkıntı çeken KOBİ'lerimiz için çok önemli diye düşünüyorum. Şu anda malumunuz mevduat faizleri %40-39 seviyesinde. Bankalar bunu alıp kar edecekler. Bize verirken bunların demek ki 45 mertebesinde bir faizle verilmesi lazım. Bunun 10 puan altı 35'lere gelir. Muhtemelen bu 30'lar civarında bir kredi olacaktır. Can suyu adı altında kanaatimce çok faydalı olacaktır. Tabii sayısal olarak ne kadar etki edeceğini bilemiyorum. Yani kaç firmaya yetişecek, ne kadar verilebilecek biraz daha detayları öğrenmemiz lazım. Ama malumunuz kapasite kullanım oranlarımızda yavaşlamalar var. İhracatımız bu ay maalesef takvim nedeniyle muhtemelen çok düştü. Yani bir ay evvel 26 milyar, bir ay sonra 20 milyarlık ihracat çok ciddi bir düşme. Umarız bu kalıcı değildir. Bizim zaten yayınlarınızda birkaç kere söylemiştim. Yani bizim aylık artık 25-26 milyarları görmemiz lazım. Geçen sene de onu gördük. Çok mutlu olduk geçen senenin son ayında. Ümidimiz bu rakamların artması. Tabii tek başımıza da çok önemli değil. Avrupa'nın en büyük pazarımız Avrupa. Orada da bir hareketli bir gelişmeler olmasını bekliyoruz. Orası da yavaş gidiyor. Korumacılık nedeniyle tüm dünyada bir sıkıntı var. Sadece Çin ne yapılırsa yapılsın artıda çıkabilen tek ülke Çin. Diğer ülkelerin hepsinde bir sıkıntı oluyor Hande Hanım.
Hı hı. Peki bu desteklerin devamını bekler misiniz Ayhan Beyciğim? Daha fazla neye ihtiyacı var hali hazırda zorda olan reel sektörün?
Şimdi bizim şu anda en büyük sıkıntımız açıkçası bilhassa işçilik maliyetlerimizin kur artışının çok çok üzerinde olması veyahut işçiliğe gelen maliyetleri biz hemen kurlar nedeniyle sattığımız pazarlardaki rekabet gücümüzü azaltan bir unsur oluyor işçilik maliyetlerimiz. Bizim tabii ki uygulanan enflasyon paketine de programına da saygımız var, ancak yük tamamen imalatçı ve üreticinin üzerinde gibi geliyor bize. Dolayısıyla burada biraz daha kurda hareket istiyoruz ama enflasyona etkisini de biliyoruz. Bu çerçevede yapılabilecek doğru hamleler bizlere faydası sağlayacaktır. Bu paketin talebine göre Hande Hanım muhtemelen Sayın Cumhurbaşkanımızdan ilave paketler de muhtemelen istenecektir ama şartlarını biraz daha net görmemiz lazım ki yani dediğim gibi 100 milyar çok büyük bir rakam ama bölüp çarptığınız zaman her KOBİ'ye birer milyon lira verseniz Yapacağı 100 bin firma, biz 1,5 milyon 2 milyon firmadan, KOBİ'den bahsediyoruz. Dolayısıyla tüm kesime ne kadar etki edeceğini zaman içerisinde görmemiz lazım.
Peki Ayhan Beyciğim, çok çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Sağ olun, var olun. Evet, Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu'ndan dinledik. Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı müjde.